Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet sevgili kardeşler, şu anda çok kıymetli Bingöl Merkez Elmalı Köyü sakinleri, o köyün yardımseverleri buralara kadar kıtalar ötesine kardeşlerine yardım gönderdiler. Allah hepsinden razı olsun. Aynı zamanda Şehit Yasin Börü'nün de telaffuz edilmesini istediler. Allah ondan razı olsun, şehadetini kabul etsin inşallah. Evet, buradaki kardeşlerimizin karnını doyurduğunuz gibi Rabbim de mahşer günü cennetinde sizlerin karnını doyursun inşallah. Cennet nimetleriyle sizleri şereflendirsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم. مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم، بالمحبة نحيكم. بارك الله لكما وبارك عليكما.